Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tuğba. Bugün sizlerle birlikte bir önerim olacaktır size. Şimdi ben TikTok'ta mı Instagram'da mı öyle bir şey gördüm. Gratis'e böyle bir böyle bir yüzükler varmış. Böyle bir yüzükler. Bir de arkadaşlar bunların da bileklikleri vardı. Ama ben bunu <laughs> almak istedim arkadaşlar. yüz on dokuz lira bu arada. Almak isteyenler hemen koşsun. İşte arkadaşlar e, bunu size öneri olarak göstermek istedim. Gerçekten bayağı iyi, böyle pembe mor gibi bir rengi var arkadaşlar. Bir de e, pırlanta gibi arkadaşlar parlıyor. Size de arkadaşlar öneririm. Hem bakın arkadaşlar takım oldu. Bakın bu e, bu hmm, kalp, bu da kalp arkadaşlar. Ben bunları bence e, bir düğüne giderken falan çok seveceğim. Bir de arkadaşlar bunları uyumlu gratisten oje, ruj falan aldım. Daha yeni bugün aldım. Neyse arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Gratisten ne aldığımı göstereceğim. Ben direkt anneannemin buraya geldim. O aldım makyaj malzemelerini falan. Evde arkadaşlar ben makyaj çantama falan koydum. Neyse ben aldıklarımı size bir ara gö- göstereceğim. Videomu beğendiyseniz hemen like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Başka hangi tarz videolar istiyorsanız hemen bana söyleyin. Bay bay.